Merhaba arkadaşlar. otuz Kasım Çarşamba İstanbul yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben yine kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında Maiden üç yaşlı safkan Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Uğur Levent'le piste çıkacak olan iki numaralı Berkitan isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahmut Turan'la piste çıkacak olan üç numaralı Deniz At isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Berkan Çığla ile piste çıkacak olan on numaralı Savabar ve Vedat Abiş ile piste çıkacak olan dokuz numaralı Işık Gece isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört yaşlı safkan Arapların iki bin yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan beş numaralı Junior Selim isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Eren Kadirler'le piste çıkacak olan üç numaralı Keskintay isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan iki numaralı Çok Efe isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte iki yaşlı safkan İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan dört numaralı Show Up isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan üç numaralı Sopenia isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan beş numaralı Time of Runner isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Hard Not to Love isimli safkanı vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı Oklahoma isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan bir numaralı Powership isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı safkan Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Cevhertay isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ'yla piste çıkacak olan sekiz numaralı Kuzgun Efe isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Turbo Dizel isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise kısa vade sekizde dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan on bir numaralı Lima isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Zülfikar Karabulut'la piste çıkacak olan yedi numaralı Çağlayan Şelale isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mürsel Kayış'la piste çıkacak olan iki numaralı Gülçin Sultan isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan beş numaralı Prenses Turbo ve Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan bir numaralı Gurbet Ateşi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan dokuz numaralı Yiğit Kral isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan on numaralı Neris isimli safkan vereceğim arkadaşlar.
Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan beş numaralı Toprak Tutkusu isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Akkobak isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan on bir numaralı Java Ronok isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.